Baba.
Oğlum. Nasılsın oğlum, iyi misin?
Yok bir şey baba, iyiyiz.
Çocuklar, sizin bir şeyiniz var mı?
Allah'a şükür abi, iyiyiz.
Verilmiş sadakamız varmış vallahi Mesut amca.
Tanıştırayım. Minik beyefendi oğlunuz.
Ah, gel bakayım seni buruşuk şey. Gel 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 bak. Abine bir merhaba de. Kutu.
Ya şimdi bebe kudu diyecek. Vallahi düşüp bayılacağım buraya.
Yorgun görünüyorsun, iyi misin?
İyiyim. Ya yorgunum biraz, şaşkınım da. 40 yıl düşünsem alayda bebek doğurtacağım aklıma gelmezdi. <laughs> Ne güzel şey değil mi?
Kim o? Ha? Nerede? O hain herif nerede? Ha?
Ne oluyor Hamza, sapıttın mı?
Sapıttım tabii lan. Nerede o? Sizi rehin almış bir herif. Ha? Nerede?
Oho, uyan da balığa gidelim Hamza abi. Her şey bitti, sen yeni geldin.
Ha, demek şey oldu ya. Ben öyle marangozhanede biraz kafayı koydum tabii. İçim geçmiş ya.
Yahu bağırma, bebeği korkutacaksın.
Bebek diyor koca alayda bebek. Ha, bebek. Şişt, ne zaman yaptınız lan siz bunu?
Yaptı yapacağını. Şaşkın. Şaşkın. Bak bak Hamza. Hamza abi korkma Hamza abi. Korkma. Odunu çek şuradan çocuğun şeyini şey yapıyorsun.
Aferin Cemal. Bundan sonra seni daha fazla dikkate alacağım.
Çavuşum, sizi üzdüğüm için kusura bakmayın. Özür dilerim yani.
Estağfurullah. Ben de sizden çok şüphelenmiştim. Neler dedim arkanızdan bir bilseniz. Kusura bakmazsınız artık.
Cemal. Oğlum adam dolandırıcıymış işte. Niye özür diliyorsun ki?
Yok bak komutan, şimdi olmadı ama yani bana her şeyi söyleyebilirsiniz ama dolandırıcı asla. Beni üzmeye hakkınız yok ki. Ne yaptım ki ben ya? Ben kimseye zarar vermiyorum ki. Kendi işimi yapıyorum yalnızca.
Abi kibar hırsızmış bir komutanım. Maşallah.
Ulan hırsız deyip durmayın adama ya. Koskocaman profesör.
Tutanaklar hazır mı başçavuşum?
Hazır başkomiserim. Buyurun.
Alın. Uy, yazık ula. Durduk yere yaktı profesörlüğünü.
Cemal. Hani az önce seni daha fazla dikkate alacağım demiştim ya. Unut onu.
He, öyle mi demiştiniz? Unutmuşum vallahi.
Cemal, Allah cezanı vermesin emi. Fındık beyinli.
Ula şimdi niye kızdı bu kadar anlamadım bu adam ya.
O ne öyle ya? Annem tatbikatta kırmızı kuvvetlerden mi olacak yoksa? Ha?
Kutu! Yine yaptın maymunluğunu.
E tabi baba, benden daha hızlı espri kimse çekemez. <laughs> Ya harbiden o ne öyle ya?
Adettir. Lohusa kadınların başına takılır nazara karşı. Öyle soytarılık yapacağına bunları öğren biraz.
Bak hemşire doğru söylüyor. Gudu nereye kadar? Gudu!
Sen onlara bakma Melek hemşire. Bir gün yolda yürürken düştüm, başımı yardım. Bana yardım edeceklerine ona bile güldü bunlar.
Biz güldük de sen gülmedin sanki.
Ne yapayım, sinirimi bozdunuz ikiniz de.
Oo, bakıyorum keyifler yerine gelmiş.
Hiç sorma Deniz. Nasıl bir aile anlamadım.
Gözünüz aydın.
Allah analı babalı büyütsün.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Hay, size karşı da çok mahcubum. Alayın orta yerinde doğru verdim.
Adı ne bu güzel bebeğin?
Sahi adını ne koydunuz?
Annenle önceden karar almıştık. Kardeşinin adını senin koymanı istiyoruz.
Aman canım ne olacak? Ya terliksi ya şaşkın.
Ben aslında ona ne isim koymak istediğimi gayet iyi biliyorum. Komutanım müsaade ederseniz kardeşime sizin adınızı koymak istiyorum.
Benim adım mı? Beni çok şaşırttın Vedat.
Evet. Evet, Levent olsun adı. O da büyüyünce umarım sizin gibi mert, yürekli, anlayışlı bir insan olur.
Teşekkür ederim Vedat.
Aynı zamanda o da sizin gibi subay olur ve kardeşi olan askerlerine 5-6 gün kafa izni verir.
Anlıyorum Vedat.
Gülümser Hanım, ambulans geldi, gidiyorsunuz.
3 gün.
Daha fazla uzatma istersen Vedat ha?
Emredersiniz komutanım.